Merhabalar. Videonun ilerleyen kısımlarından geldim açılışı yapmak için. Önce gayet normal, sakin başlayan ama sonra biraz dramatik konularla ilgili de bir şeyler duyup gördüğünüz bir video olacak. Bu görmediğiniz ama duyduğunuz bir video olacak. Şu an 6 Şubat depremin üzerinden bir hayli zaman geçtiği halde hala tüm çalışmalar son hızıyla devam ediyor ve iç açıcı değil şu an ülke olarak. Tüm bunların farkındayım. Ne kadar zor bir dönem olduğunun farkındayım hepimiz için. Özellikle birinci dereceden etkilendiyseniz ya da yakınlarınız etkilendiyse depremlerden gerçekten çok geçmiş olsun, çok şifa diliyorum. Rabbim tez bir şekilde yaralarımızı sarmayı nasip etsin hepimize ve eğer kayıplarınız varsa çok üzgünüm gerçekten. Allah hem sabır versin hem de rahmet eylesin tüm kaybettiğimiz herkese. Bu konudan bahsederek başlamak istedim çünkü önce şunu rica edeceğim. Lütfen bu videonun hiçbir kısmının, hiçbir reklamını atlamayın. Her şeyi tamamen izleyin ki video mümkün mertebe yüksek bir gelire ulaşsın. Bu ay boyunca yani 15 Mart'a kadar takriben paylaşacağım tüm videoların gelirlerini deprem bölgesi için yardım sağlayan kuruluşlara bağışlayacağım. Bundan dolayı gerçekten sonraki videolarda da büyük ihtimalle eğer olur da çekebilirsem bunu söylüyor olurum ama lütfen lütfen hiçbir reklamı atlamayın. Hiçbir şey atlamayın. Hiç dokunmayın yani. Çünkü aslında reklamları ne kadar izliyorsanız aslında içerik üreticilerine o kadar maddi destek yapmış oluyorsunuz. O kadar kazançları oluyor. Bundan mütevellit lütfen hiç dokunmayın. Bütün reklamlar oynasın. Tahammül edebildiğiniz kadar etmeye çalışın lütfen. Çünkü bu yani yapabileceğim en makul şeylerden biri, en mantıklı şeylerden biri. Tüm bunlar bir yana aynı zamanda çok fazla habere maruz kaldığımız için böyle yıkıcı olan ve can yakan, uzun vadede bunun bizi kötü etkileyebileceğini düşünüyorum. Bundan dolayı ara sıra gündemi değiştirmek ve odağını farklı bir yere çevirmeyi çok önemli buluyorum. Bunlar bence oldukça önemli şeyler. Bundan dolayı bölgedeyseniz, bölgede çok etkilenmiş yakınlarınız varsa, kendiniz etkilenip farklı bir yere gittiyseniz ya da kayıplarınız varsa çok yakından ya da uzaktan fark etmez. Böyle bir beklentim yok sizden. Sadece özellikle birinci dereceden etkilenmeyen, sadece haberlerden maruz kalan herkes için bunun çok gerekli olduğunu düşünüyorum. Şunu biliyorum ki çok uzun bir süre boyunca bu gündem hayatımızda olmaya devam edecek. Etkilensek de etkilenmesek de fiziki olarak. Bundan dolayı bu süreç içerisinde yükleyeceğim videoları ve paylaşacağım podcastleri tamamen bir şeylerden uzaklaşmak için 20-30 dakika gibi düşünün lütfen. Eğer tabii bunu hazır hissediyorsanız ve bu sizin için tamamsa. Son zamanlarda arkadaşlarımla da hep konuştuğumuz şey bu yani. Bir noktada birinci dereceden etkilenmediysek gerçekten uzaklaşmak gerekiyor. Böyle bir nefes almak gerekiyor. Çünkü şu an gerçekten oldukça yıpratıcı bir dönem. Bunlar hepimizin bildiği şeyler ama böyle bir önce uyarımı yapmak istedim. Bilgilendirmemi yapmak istedim. Ne kadar mümkün bilmiyorum. Umarım keyifle izlersiniz. Açıklamalar kısmında da bağış yapabileceğiniz yerlerden bahsediyor olacağım.
Sanırım şimdiye kadar yediğim en güzel yulaf lapalarından biri oldu. Çok güzel ya, bunun tarifini sizle paylaşmak istiyorum.
Yeni bir tripod aldım.
Bu kumandası, bunun içini açıp pilini yerleştirmem gerekiyor ama pilim yok. O yüzden kumandasız kullanacağım. Pil aldığımda da kumandalı kullanırım. Kahve yapıp gelecektim ama hazır yeni tripod almışken ve mutfağa da çok rahat sığdırabileceğim bir şeyken sizi de götürmeye karar verdim. Yemeğe gideceğim şimdi. İkinci atkımı da taktım. Bu benim için önemli çünkü sinüzit canım böyle bir şey işte, anlarsın ya. Yemekhaneye gidip geldim.
Enfes görünüyor. Bunlar hurma parçaları.
İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Millet olarak deprem gerçeğiyle bir kez daha karşılaştık. Vefat eden kardeşlerimiz var. Göçük altında kalan kardeşlerimiz var. Senden şifa bekleyen kardeşlerimiz var. Ahirete irtihal eden kardeşlerimize rahmet eyle Allah'ım. Ailelerine, yakınlarına ve milletimize sabrı cemil ihsan eyle Allah'ım. Göçük altında kalan kardeşlerimizin sağ salim çıkmalarını onlara nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, hastalarımıza Ya Şafi isminle acil şifalar ihsan eyle. Göçük altında kalanları kurtarmak için canla başla gayret gösteren bütün kardeşlerimize güç ve kuvvet ver. Onlara kolaylıklar ihsan eyle Allah'ım.
Evet, bel bağlamamamız gereken bu dünya bizim önümüze arkadaşlar, memleketimize çok çok büyük bir imtihan, çok çok ciddi bir felaket, belki de yüzyıllarca konuşulacak, hep kayıtlara geçecek ve çeşitli yönleriyle efendim değerlendirilecek bir çok acı bir tecrübenin içerisindeyiz. Bilenler bilir, <laughs> böyle durumlarda kanaatim konuşmak değildir. Evet, yani Kur'an bir kelamdır. Tarafgir bir takım tepkiler yerine aklı selimle, kalbi selimle üzerinde düşünelim yaşadığımız hadiselerin. Şimdi öncelikle arkadaşlar girişte hamdele ve salvele okudum bilirsiniz. Vaizler bunu çok yapar, yüzyıllardır bir gelenektir. Hamdele ve salveleyle başlanır. Yani Allah'a hamd ederiz, Efendimiz'e salatu selam ederiz. Bilhassa sufiler, ahlakçılar, efendim ansiklopediler, kavramsal sözlükler bunlar üzerinde çok durur. Hamd ile şükür arasındaki fark arkadaşlar, şükür nimet karşısında yapılmıştım. Onun da ismini yani işte ki hayır, depremde sadece bir kişi öldü dedi.
En sinir olduğum şey uçlarının böyle eşit olmaması. Olmadı. Neyse. Düzeltmeyeceğim. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Cildim kıpkırmızı, yara bere içinde. Yara bere değil de böyle sivilce, kabarcık vesaire. Ve bu benim bakım çantam. Bunun içinde kalemlerim, normal hani deftere yazmak için cilt bakım var. Bir de tesbih çıktı. <laughs> İlginç. Bunun içi o kadar tur yapmak istiyorum. Dilara'nın bakım çantasında neler olabilir? Bu kapatıcıyı kullanmak ya da kullanmamak. Şu an gerçekten tüm mesele bu benim için. Çünkü bunu şu an yüzüme sıvasam, böyle kırmızı kırmızı yerlere sürsem kendimi daha güzel hissedeceğim. Şu an çünkü çok da güzel hissetmiyorum. Ama bunu yapmalı mı yapmamalı mı? Kendimi ve insanlığı kandırmalı mı kandırmamalı mı? Boşuna hesap verecek bir şey daha çıkarmalı mı çıkarmamalı mı? Bütün mesele bu. Bir de fena da değil yani. Güneş koruma faktörü de var. Bunu gerçekten istiyor muyum? Evet. Çok istiyorum. Kullanmayacağım. İki tane iğne kullanıyorum. Eskiden iğne kullanmazdım başımın yukarılarında. Sonra da niye örtüm kayıyor diyordum. Bu arada bone konusunu konuşalım mı biraz? Biraz bone ve saç görünmesi konusuyla ilgili bir şeyler söylemek isterim. Ben başörtü takmaya başlayalı 6 sene olmuş. 6 ya da 7 sene.
En başından bu yana hep bir bone kayması sorunum vardı. Saç telinin inceliği, kalınlığı, işte saç diplerinin ne sıklıkla yağlandığı, saçlarının parlaklığı, matlığı dahi üzerine koyduğun şeyin kaymasını çok etkiliyor aslında. Belki bundandır, bilmiyorum. Herkes de çünkü çok farklı oluyor. Fakat hep bir bone kayma sorunum vardı. Sonra ben kaymayan bonelere geçtim. Bu bonelerin şu kısımları var ya, görünen siyah kısımları. Burası boydan boya silikonlu. Çocukların çorapları vardır, altı silikonlu, kaymaz böyle. Zeminle temas ettikleri zaman düşmelerini engeller. Düşmemeleri için düşmelerini önler. Aynı mantık. İnce uzun bir şerit halinde burada silikon var. Bonemin iç kısmında. Ve bu çok kurtarıcı. Direkt kaymayanbone.com. <laughs> Bu kadar. Oradan sipariş veriyorsunuz. Ben böyle tırtıklı olan bir şey kullanıyorum. Örtümü nasıl yaptığım da hep soruluyor. Böyle bonen, topuzun bilmem ne falan. Topuz deniyor mu buna bilmiyorum ben. Topuz yapmıyorum herhalde ben. O tırtıklı şeyden kullanıyorum. Böyle minik tırtıkları var. Hiç de sevmem böyle kocaman kafa. Hep böyle küçültmeye çalışırım. Nereden başlayıp nerede bittiği belli olmasın diye de böyle ince bir tülbent geçiyorum buradan. Bu şekilde kapatıyorum üzerini sonra. Ben saç çizgimin görünmesinden hoşlanmıyorum. Yani nereden başlıyor, saçımı topuz yaptıysam, topladıysam nerede, nasıl görünüyor falan. Bu görünüyor bazen ve bundan ben rahatsız oluyorum. Başkalarında gördüğümde bile rahatsız ediyor beni. O yüzden kendim dikkat ediyorum yapmamaya. Onu kapatmak için bu metot mantıklı geliyor. Penye şalda da aynı şekilde, yani tek kat yaptığım zaman o yüzden dikkat ediyorum ki saçlarım belli olmasın. Öyle, onun haricinde herhangi bir olayı yok. Ama bu bone her ne kadar bende bu da kaysa bile buna da çok dikkat etmem gerekiyor. Çünkü gün içerisinde zaman geçtikçe buraları nemleniyor haliyle, terden olabilecek bir şey sanırım. Burasını kurulamak gerekiyor. Yıkamak gerekiyor bence sık sık. Çünkü kayıyor yani mantıken. Orası terlediğiniz zaman o silikon kısmı ıslandığında da tam aksine hani hiç durmuyor. Tamamen fış fış kayıyor. Fış fış değil, o kadar değil ama bir tık kayıyor. Ve gün içerisinde mutlaka bir kere daha benim bu iğneden açıp elimle tamamen örtümü çıkarmam gerekmiyor ama böyle bir müdahale etmem gerekiyor. Çünkü bende çok sık kayıyor örtü. Çok kayıyor ve hiç kasıtlı yaptığım bir şey değil. Hiç hoşlanmıyorum aslında örtünün kaymasından. Böyle iki tel de olsa saç göründüğü zaman çok rahatsız oluyorum. Ama bu çok sıkıntısını çektiğim bir şey. Yani bundan dolayı belki kaymayan boneyle tanışmayan dostlarım varsa ilgilerini çeker diye düşündüm ve paylaşmak istedim. Şimdi namaz vakti, sonra da gidiyoruz.
Şurada kokar, dökelim.
Acaba gerçek mi bu? Bu senin için. Al, senin olsun. Bak çok kaçıyor. Ama sevdim var ya, bir güzel.
Hadi ya.
Bana çok bilen biri var.
Kanki sevdirdi mi?
Şu an benden nefret ediyor.
Çamaşırları makineye attım, bulaşıkları makineye attım. Süpürülmesi gereken yerleri süpürdüm. O sırada da Bakara suresi çaldı. Yani tüm evde çalması için. Kahvaltıya gidip geleyim, bu konudan bahsedeceğim. Dün yaptığım poğaçalarımdan paketledim. Dudak balmımı aldım. Elimdeki tek dudak balmı başka hiçbir dudak kremim kalmadı. Acilen bir şey almam lazım. Çok yorgunum. Yorgun değilim de halsiz hissediyorum. Evet, asıl kelime bu.
Biraz bilgisayarda işlerim var. Onları halledebildiğim kadar halledeceğim. Sonra dışarı çıkmam gerekiyor bugün bir noktada. Çok gecikmek istemiyorum çünkü eve çok geç gelmeyi sevmiyorum. Yeni yeni oluşturmaya çalıştığım rutinlerim çok sarkıyor. Rutinlerim de hani cilt bakımı yapmak, namaz kılmak ve uyumak, yani başka bir şey değil aslında. Ama bunlarda dahi çok zorlandım çok uzun bir süre boyunca. Böyle yavaş yavaş toplamaya çalışıyorum her şeyi. Bir de ben çok tembel birkaç hafta geçirdim. Bunun uyku problemiyle çok yakından bağlantılı olduğuna inancım çok yüksek. Tamamen böyle düşünüyorum. Bundan dolayı bu ara uykumu düzenlemek, öncelemeye çalıştığım bir şey. Belki bunun hatırına, bunun şerefine bir tembelliği bırakma günlükleri gelebilir. Ben söyleyeceğimi söyleyeyim. Tetikte olsun tembelliği bırakma günlükleri sevenler, sessiz vlog sevenler de vardı bir ara. Hala ilginizi çeker mi bilmiyorum. Eğer derseniz ki evet hala sessiz vlog çok ilgimizi çekiyor, belki çekebilirim. Aslında ben hiç hoşlanmıyorum çok uzun zamandır kendim çekme düşüncesinden. Ama bir dönem gerçekten çok seve seve çekiyordum ve sessiz vloglarım hatta benim bir noktada bayağı patlamıştı. 1 milyon izlenmiş sessiz vlogum falan var. Ya da işte böyle yüz binlerce izlenmiş videolarım var. O şekilde devam etseydim büyük ihtimalle kanalım şu anda birkaç yüz bin aboneli olurdu. Ama hani bana tatmin hissi vermediği için çekmedim. Tembelliği bırakma günlükleri için de aynı şey geçerli ya da ders çalışma günlükleri. Ben böyle bilmiyorum hiç izlenme tarafındayım gibi hissetmedim. Hani çok izlensin, çok para kazanayım falan demiyordum yani. Sadece keyif veriyorsa çekiyordum, keyif vermiyorsa çekmiyordum. Bundan dolayı en sevilen serilerimi bıraktım. Ama bunların arasında eğer çok sevdikleriniz, çok izlemek istedikleriniz varsa onlara öncelik vermeye çalışabilirim. Söz vermiyorum ama Beklentilerinizi karşılamaya çalışacağım. Bunu söyleyebilirim. Gerçekten Nameless Dilara kanalında en çok ne izlemeyi seviyorsunuz? Sohbet videoları da çekebilirim. Eğer buraya kadar izlediyseniz lütfen durdurun bu videoyu ve eğer bana sormak istediğiniz sorular varsa, soru cevap videosu, sohbet videosu istiyorsanız yorumlar kısmına gidip benim sabitlediğim kendi yorumumun altına bana sormak istediğiniz soruları, üzerine konuşmamı istediğiniz konuları lütfen bana yazın. Böylece hani çok daha interaktif olur. Karşılıklı böyle diyalog gibi olur. Çünkü YouTube'dan hiç soru almıyorum ben. Hep Instagram'dan alıyorum. Ama farkındayım ki YouTube'daki tüm takipçilerimin Instagram hesabı yok. Daha ufak bir kitle var Instagram'da. Bundan dolayı belki böyle bir şey yapabiliriz. Bakara suresi açtım bu arada. Ondan da bahsederim dedim. Ne zaman böyle modum düşük olsa, üzgün hissetsem, kendimi çok kötü hissetsem, böyle ağlama atakları geçirecek kadar üzgün bir dönemde hissetsem ve hep çok geç uyandığım bir dönemdeyse, sürekli böyle bir sıkıntılı hissediyorsam bulunduğum ortamın havasını değiştirmeyi önemsiyorum ve bunun için çabalıyorum. Çok basit bir şey aslında. Evi havalandırmak, basit bir temizlik yapmak, evde mümkünse Bakara suresi açmak. Okuyabilirsiniz Bakara suresini ama aynı zamanda okunmuş sesleri de açabilirsiniz. Yani biri arkadan sizin için okuyabilir. Böyle ben Kabe İmamı Sudeys açıyorum genelde. Ben İmam Hatip'teyken ezberlerimi de zaten <laughs> Sudeys dinleyerek yapıyordum. Okuyarak ve onu dinleyerek yapıyordum. Bunu şey gibi düşünüyorum. Hani sirkeli suyla, karbonatlı suyla falan evi temizlersiniz ya. Bunun bir de manevi kısmı gerekiyor ya. Ben onu biraz Kur'an dinlemek şeklinde gerçekleştirmeye çalışıyorum. Ve bunun etkisine de inanıyorum. Bir şeyi zaten etkisine ekstradan inanarak yaptığınız zaman kesinlikle <laughs> daha fazla verim aldığınızı düşünüyorum. Kaldı ki söz konusu böyle hani Kur'an dinlemek, Kur'an okumak olduğu zaman bunun zaten inansan da inanmasa da büyük ihtimalle iyi gelecek zaten, değil mi? Buna inancım çok yüksek. Bak yine inanç dedim. Her neyse. Bu kendini kötü hissetmek gibi konularla ilgili de konuşmak istiyorum daha sonra ama önce bir şu videoyu ilerleteyim. Sonra belki inşallah böyle otururuz. Bununla ilgili de konuşuruz. Şimdi bilgisayara dönüyorum. Video düzenleyeceğim inşallah. Hazırım efendim.
Pırıl pırıl yapıyor. Soyulmuş. Hayır. Ruj var. Ayıptır söylemesi. Şimdi 10, 11, 11, 12. 12 mezun, mezun 1, 1, 2, 2, 3.
Merhaba Dilara'nın takipçileri. Aa, ben de şuradan gözüküyorum.
Bak kuduz aşısı yaptıramayız sana.
Ondan sonrası Allah kerim. Allah kerim guys. Ondan sonrasına bakarız.